Arkadaşlar canavarlar gelmeye devam ediyor. Bu sene burası bir patlama yapacak gibi, bakalım. Küçükçekmece arkadaşlar. Canavarlar geliyor arkadaşlar. Canavarlar geliyor.
Gel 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 baba.
Geldi mi? Canavar var mı? Ha?
He?
Canavar var mı?
Bana bir tane sıfır çapar versene ya.
Sıfır yok Mehmet abi, yok.
Nasıl yok İsa orada bir şey çapar yok.
çapar var.
Ya insan yok diyor ya.
Arkadaşlar canavarlar gelmeye devam ediyor. Kolyozlar, çinekoplar. Vallahi bugün şov var ya.
Abla senin çaparın değil ha.
Geliyorum bir dakika. Arkadaşlar hırsiler bugün bereketliydi maşallah. Hırsiler böyle arkadaşlar. İstavritler de böyle. Cumartesi günü öğlen durumunda. Şu canavarları bekliyorum ben. Şu canavarları. Şunlar bir gelmeye devam etse. Evet, hava bayağı bir poyraz var arkadaşlar. Rüzgar bayağı var. Ama çok önemli değil. Bizi fazla etkilemedi. Biraz akıntı yüksek. Balığımızı alıyoruz. Balıklar böyle canlı canlı yüzüyor bunlar. Canavarlar be. Şunların dişlerine bak. Ay yavrum benim.